Dizinin yeni bölümünde öncelikle Mete, İncila için tüm kapıları açacak. Dolayısıyla Mete, ona olan aşkını bile gerektiği şekilde itiraf etmeyi göze almış durumdadır demeliyiz. İncila ise dönüp dolaşıp aynı hayal kırıklığında bulunmaktan, köle gibi davranmasından kısılmakta, usanmakta, biraz da geç kalsa da hakkını savunacak ve Mete'den vazgeçmeyecek. Söyle bir olaylara bakacak olursak. Yeni bölümde İncila'yı kaybetmek istemeyen Mete, Naz'ın ona olan bağlılığını öne sürerek İncila'nın gitmesini engeller. İçinde sıkışıp kaldığı tüm çıkmazlardan fakat böyle kurtulabileceğini düşünen İncila, Mete'nin bu beklenmedik hamlesiyle yeniden büyük bir kapana kısılır ve kendini bir anda Kadir ile nişanlanırken bulur. Otoritesinin önemsenmediğini düşünen Kont Ziya, kimin torunu olduğunu Mete'ye sert bir şekilde hatırlatırken, ev halkına uyulmasını istediği keskin kuralları duyurur. Onu yalnız bıraktığı için Naz'ın hışmına uğrayan İncila, sözlendirildiği gerçeğini Naz ve Mete'ye söylemek zorunda kalır. Bu haber ikisini de şaşkınlığa uğratırken, Filiz'in bu işte parmağı olduğunu öğrenirler. Mete ve Naz bu zoraki evliliği engellemek için harekete geçerken, İncila'yı kaybetmemek için Kadir'le karşı karşıya gelmeyi göze alan Mete, sert bir kayaya çarptığı gerçeğini fark ederken, İncila'nın son kararı her şeyi daha da zora sokacaktır. Peki yorumlarınız nedir? Düşüncenizi aşağıda bekliyorum. Sakla Beni dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmayınız.